Bugün size pazarlamada küçük bütçeyle büyük başarı yakalayan ilginç bir hikaye anlatacağım. Düşünsenize, bir şampuan markası var. Dev rakipleriyle reklamda yarışamıyor. Ama çok zekice bir fikre sahipler. Biz ürünü değil, insanların hikayelerini anlatalım. Ve BenimSaçHikayem kampanyasını başlatıyorlar. İnsanlara diyorlar ki, saçınızla ilgili anılarınızı, duygularınızı, mücadelelerinizi paylaşın. İşin güzel yanı ne biliyor musunuz? Hiç ürün dayatması yok. Sadece gerçek insanlar, gerçek hikayeler var. Kimi özgüven hikayesi anlatıyor, kimi değişim hikayesi. Bu aslında üç önemli stratejinin muhteşem bir birleşimi. Kullanıcı deneyimi odaklı pazarlama, duygusal bağ kurma ve topluluk oluşturma. Sonuç mu? 3 ay içinde satışlar %46 artıyor. Marka sosyal medyada trend oluyor. Neden? Çünkü artık insanlar sadece süper ürün vaatlerinden sıkıldı. Onlar gerçek bağ, gerçek hikayeler arıyor. Bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.